Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lokanta lezzetinde beyti kebabı evde birlikte hazırlayacağız. Ben yaptım. Çok nefis, çok lezzetli oldu. Tarifini sizlerle o yüzden hemen paylaşmak istiyorum. Haydi hemen şöyle 500 gram kıyma, şöyle 2 tane de yufka alın, beraber başlayalım. Bunun için şöyle güzelce ön hazırlıklarımızı tamamladıktan sonra ilk önce köftemizi yapmaya başlayacağız. Yoğurma kabına 400 gram kıyma, orta yağlı kıymamızı, üzerine 1 adet rendelediğim ve suyunu sıktığım kuru soğanı, 2 diş sarımsağını, 1 adet yumurtasını bırakıyorum. Baharat olarak yarım çay bardağı galeta ununu, baharat olarak da karabiber, pul biber ve tuzunu ilave ediyorum. Evet, bu malzemelerimi şöyle güzelce macun kıvamına gelinceye kadar yaklaşık 10 dakika yoğuruyorum. Evet, süre sonunda gördüğünüz gibi benim köfte harcım çok güzel oldu. Macun kıvamında, tam istediğim kıvamda oldu. Sıra geldi köfte harcımdan şöyle biraz portakal, mandalina büyüklüğünde parçalar kopararak, evet onu sizler ayarlayın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi görselde de her şeyi kesmeden sizlere gösteriyorum. Yuvarlayarak öne arkaya rulo yaparak köftelerimizi hazırlayalım. Bu şekilde tüm köfte harcını hazırlayacağız. Bu arada sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum. YouTube'da ilk kez karşılaşıyorsak kanalıma abone olup her tarifimden anında haberdar olabilmek için zilin sesini açmayı unutmayınız. Beni nereden izliyorsunuz, nerede karşınıza geldim, hangi şehirde, hangi ülkede açıklama kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Siz bu yemeği yapıyor musunuz? Benim tarifimle birebir eş mi? Eğer farklı bir tarifse aşağıya sizin yaptığınız tarifi de yazarsanız o tarifi de uygulamak isterim. Kanalımı büyütmek için bana destek olabilirsiniz. Bunun için beğendiğiniz videoları arkadaşlarınızla paylaşarak destek olabilirsiniz. Videomu buraya kadar seyrettiğiniz için şimdiden teşekkür ederim ve like koymayı unutmayın derim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, gördüğünüz gibi tüm köfte harcını rulo şeklinde yaptım. Yağlı kağıt serili tepsiye dizdim. Şöyle üstünü yassılaştırmak için bastırarak hazırladım. 190 derece önceden ısıttığım fırında şöyle 12 dakika köftelerimi pişirmek için bıraktım. 2 yemek kaşığı tereyağını tavada ısıtarak hazırladım. Şöyle erittim, mis gibi oldu, kokusu çıktı. Yarım ay şeklinde yufkamı kestim. Güzelce fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde tereyağımı sürdüm.
Köftelerimden şöyle geniş kenarına gelecek şekilde sıraladım. Yanlarından içeriye kapattım. Sıkı bir şekilde arkadaşlar, sıkı bir şekilde, boş bir şekilde, boş kalmayacak şekilde sıkıcana rulomu sardım. Kesme tahtasının üzerinde iki parmak genişliğinde verev şeklinde parçalara ayırarak bu işlemi tamamlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu yemek hem çok lezzetli hem de yapımı o kadar zevkli, eğlenceli. Eminim ki yaparken çok zevk alacaksınız, keyifle yapacaksınız. Bir de sonunda sonucunu da düşününce ortaya bir şaheser bir yemek çıkartacağız ya, onun mutluluğuyla yemeği daha da güzel yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tüm parçaları kestim, hazırladım. Aynı yağlı kağıdımın üzerine hepsini sıraladım. Yağımı eritmiştim biliyorsunuz yufkaların üzerine sürmek için. O yağımdan bütün kestiğim beytlerimin üzerine fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum ki nar gibi böyle güzelce ne kızaracak. Pembe, üzeri böyle pembe olacak arkadaşlar. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık olacak. Fırınım zaten sıcak, 190 derece şu anda yanıyor ve beni bekliyor. Tepsimi fırına veriyorum. Üzeri pembeleşince alacağım. Evet, sıra geldi şahane sosunu hazırlamaya. Tavaya 2 yemek kaşığı tereyağını aldım. Şöyle, evet, yanda da görüyorsunuz değil mi? Kırmızı biberlerimi de şöyle közleyeyim. Arkadaşlar yapın derim. Gerçekten iştah açıcı. Evet, tereyağını eritiyorum. Güzelce eridi, kızdı. Eğer elinizin altında varsa siz bir su bardağı domatesi de yanınızda bekletin. Evet, eriyen tereyağımın içerisine 1 yemek kaşığı salçasını ilave ettim. Şöyle salçamın o çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Evet, mis gibi oldu, görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun içerisine söylediğim gibi eğer hazırladığınız domates sosunuz varsa bir su bardağı, yoksa 2 adet domatesi rendeleyin, içerisine bırakın. Evet, birlikte pişirelim. Şöyle 3-4 dakika birlikte pişmesine izin verelim. Bunun içerisine şimdi hem baharat katacağız hem de su katacağız. Daha da güzel pişmesini sağlayacağız arkadaşlar. Güzelce salçanın kokusunu çıktı. Böyle çiğ olmadığından emin olduğum bir çay bardağı suyunu, şöyle yarım çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı da pul biberini ilave ettim. Pişirmeye devam ediyorum bir 2-3 dakika daha. Bu içerisine koyduğum suyla daha şöyle biraz daha sosum inceldi ve daha çabuk pişecek.
Beytilerimi de bu arada fırından çıkarttım. Üzeri pembeleşti arkadaşlar. Şahane oldu. Ve ben bu arada sosum hazırlanırken de bulgur pilavı yaptım. Onu da domatesli bulgur pilavı. Kanalımda mevcut tarifi. Dilerseniz oradan tarifini alabilirsiniz. Evet, pilavım çok güzel oldu. Hemen ondan şöyle sunum tabağı hazırladım. Güzel bir sunum tabağı hazırlayabilirsiniz sizler de. Tabağınızın ortasına isterseniz yoğurt da koyabilirsiniz. Ama ben bugün tercihimi pilavdan yana kullandım. Servis tabağının ortasına bulgur pilavını koydum. Etrafına fırından çıkarttığım beyti kebaplarını sıraladım. Zaten sosum da şu anda ocağın üzerinden indirilmek üzere. İndireceğim arkadaşlar ve çok güzel pişti. Gerçekten şahane oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Aşağıya bana fikrinizi yazın. Evet arkadaşlar, sosumu aldım. O pilavım da evet gördünüz çok güzel olmuş. Üzerine sosunu gezdirdim. Mis gibi. Muhakkak lokanta lezzetinde hiç gitmeyin lokantaya arkadaşlar. Mutlaka evde deneyin. Közlenmiş biberlerimi yanlarına koyacağım. Şöyle üzerlerine maydanoz serpiştiriyorum. Görsel harika, tadı harika. Mutlaka deneyin. Bana da aşağıya fikirlerinizi aşağıya açıklama kısmına yazın. Evet, sunum hazır. Yapacaklara kolay gelsin. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.